Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekran kaymış lan. Şimdi düzelteyim de. Bugün sizlerle With Fire and Sword'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. With Fire and Sezon 2'nin 3. bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu videodaki planımız, hatta önceki videoda ne oldu onu söyleyeyim. Papazı arıyorduk, rahibi. En son Trakai'ye gittik. Trakai'den bir eser. Eser ne ya? Bir eser çalındığını söyledi. Vilna'ya gittik. Vilna'da soruşturduk. Vilna'daki soruşturmamızda bizi Riga'ya yönlendirdi. Riga'da baktık. Ne var ne yok işte. Bir papazı bulduk en sonunda. Rahibi. Papaz diyorum. Rahip papaz. Aynı şey mi? Tam emin değilim ama olsun. Rahip diyelim biz. Rahibi bulduk. Kendisine bir miktar para önerdik ve çaldığı eseri geri aldım. Eser şu an bende. Tabii envanterde gözükmüyor. Envanterimde olan tek şey 4 tane çürük et. Humma adamlarını hasta ediyor. Şu an niye Trakai'ye gidip görevi bitirmiyorsun diye soracak olursanız hasta olduk. Önce onu geçelim de silah arıyorum dostlar. Ben Rus senaryosunu bitirdikten sonra ne olacak kendi karakterimi, yani kendi karakterimi geliştirmedim yani hiç sıfır. Hastalık geçsin artık. Humma'dan kurtulduk. Müko. Mükü. Müko. Königsberg'e gidelim. Königsberg. O ne lan? Königsberg. Abi biz Allah aşkına zırhı birazcık düzeltelim. Şu eldiven çekeyim kendime. Şapka var mı düzgün bir tane? Ne oldu lan? İşte bak. Nasıl? Kafama oluyor mu? Yok. Kötü bu. İşte bunu alalım her türlü biz. At. Bende at vardı sanki. Çalmışlar. Düzgün bir at alalım. Benim biniciliğim niye 2 ya? Şunu al bakayım. Para bol oğlum. 50k para var yani. Biriktirme taraftarıyım ama yine de biraz harcarız yani tabii ki. Varşova'ya gidemeyiz. Neyse silah bulamadık arkadaşlar. Trakai'ye gidelim. Merkez değil pardon. Muhtar Bey, ikonla ilgili konuşmaya geldim. Rahibi buldum. Yes sir. Evet onu buldum. Ta Riga'ya kadar peşinden gittim falan filan. Tüm köyümüz size duacı. Yaşlı Gerasim'e gelince eskiden bir süre burada yaşamıştı ama daha sonra Pokrovskoye'ye gitmek zorunda kaldı. Pokrovskoye. Neresi orası? Pokrovskoye. Pokrovskoye. Tanıdık geliyor. Belki bulurum diye düşündüm de bulamadım. Yanlış mı okudum acaba? Pokrovskoye.
Yuh kanka yani. <laughs> Adam ne yapmış be? Şuradan dolandım çünkü biliyorsunuz ki Leh'le savaştayız. Leh ve Kırım'la savaştayız abi. Burada serinin amacı ne onu söyleyeyim. Bu seri bir devrim serisi değil. Yani devrim serisinden kastım ne? Ben normalde bu oyunu şöyle oynarım. Bu ülkedeki tüm kralları deviririm. Mesela atıyorum önce Rus senaryosunda Çar Alexei'yi deviririm. Ardından bir anda şey yaparım. Evangelik ile konuşmadan önce şu muhabbetimi anlatayım. Söyleyeceğim şeyi anlatayım. Kırım'ın başındaki İslam Giray'ı indiririm. İslam'ı indirdikten sonra Ataman. Hepsini böyle teker teker indirir, devrim yaparım. Çok hoşuma gidiyor öyle. 800 günlük seyrim zaten şey, onunla alakalı. Gerasim'in yeri hakkında aldığım bilgiye dayanarak köye ulaştın. Belki ne işin vardı? Sahte Dimitri'nin sırdaşıymışsın. Evet, biz bununla konuşurken köy haydutları tarafından basıldı. Oha! Sıkın arkadaşlar, sıkın. Ben de bir bomba atacağım. Ya bu bombayı boşuna almadım. Bom. Hem XP kazandırıyor bana, hem de savaş skoru tabii ki. Bom. Güzel. 7K'lık olduk. Siz ölmeyin sakın. Ölürseniz bitiyor çünkü. Senaryo bitiyor. Ölmeyin. Neden asker topladık anlamışsınızdır büyük ihtimal. Bu arada Posat nişancısı var benim ordumda. O kadar da güçlü bir ordum yok. Bu arada size tavsiyem buraları en kolayda oynayın. Yani çünkü siz ölürseniz bitiyor. Ölmemeniz lazım abi. O riski almaya değmez. Yani bakın bir saattir uğraşıyorum. Hayır, takılmayın da takılırsanız. Bizim posat nişancıları zaten adamları halletmiş. Seviye atladım da onu da vereceğim bir ara. Kaçmadan nereye kaçıyorsun? Zınk. Sen evlat. Zınk. Beyefendi vurmazsanız sevinirim. Kaçıyor o da. Yeni düşman kuvvetleri gelmiş. Bizde 21 ölü var. Cerrahlık seviyem çok düşük abi. Hanları gezip rahip bulmam lazım. Ne zaman ki rahibi bulduk o zaman yaşarız abi. Askerlerimiz ölmez.
Gel evladım. Tık. Çok güçsüzüz ya. Nasıl lan, haritanın sonuna gelmişiz. Geçme sen şöyle. O kaçar. Bunu yakalayayım. Kaçtı değil mi? Güzel. 24 ölümümüz var sadece. 9'da yaralı. Köylü şapkası falan filan. Efendim yaşlı Gerasim'le daha şimdi konuşmuştum. Nereye gittiğini söyleyebilir misiniz? Gerasim ağır yaralandı. Evet. Geri döndüm yaşlı adam. Haydutların icabına baktım. Sen iyi bir savaşçısın. Gerçekten de Prens Dimitri hakkında gerçeği bilmek istiyor musun? Tabii ki. Yaran derin. Korkarım fazla zamanım kalmadı. Gençliğimde bir Sik komutanıydım. Sik, evet. Askerlerimle Dnieper taşkın yatağında saklanır ve Litvanyalılara, Lehlere, Moskovalılara baskın düzenlerdim. Bir keresinde kampa bir genç geldi. 20-25 yaşlarındaydı. Adının Grigori olduğunu, kaçak bir keşiş olduğunu söyledi. Keşişlik yeminini etmeden önce adının Yuri olduğunu, Galisyalı Boyar Boğdan Yakov Zamyatni Otrevyev'in oğlu olduğunu, yani maşallah, babasının bir komutan olduğunu ve Moskova'da sarhoş bir Litvanya tarafından bıçaklanıp öldürüldüğünü anlattı. Grigori adamlarıma katılmak istedi falan filan. Onu baskınlara götürmeye başladım. Daha sonra keşiş cübbesine girmeden önce bir süre Moskova'da yaşadığını ve Prens Boris Çerkaski'nin evinde hizmet ettiğini öğrendim. O da okuma yazma öğrenmiş, zekasını çevresine kanıtlamış. Son cümlelere geçelim ve Çar Ivan Vasiliç'i tanıyan herkes de onun korkunç Çar'a ne kadar benzediğini söyler. Hatta kendi eliyle öldürdüğü büyük oğlundan bile daha fazla benzermiş. Bir süre sonra Dimitri bizden ayrılıp Prens Adam Vişnevetski'nin silahtarı oldu. Oradayken biz de gerçek adını öğrendik. Zaten oradan da tüm ülkeye tahtın gerçek varisinin hayatta olduğu haberi yayıldı. Bu doğru. Dimitri Ivanovich Leh Kralı Sigismund ile buluşup Rusya Çarlığı'nın gerçek varisi olduğunu açıkladığında bana da haber gönderdi. Bana şahsi korumasının liderliğini yapmam onurunu önerdi. Ben de kabul ettim. Evet. İnanıyordum. Bana vaftiz babası Prens Ivan Mstislavski tarafından verilen değerli taşlarla kaplı altın bir haç gösterdi. Hem gerçek Yuri Zamyatni Otrepyev doğumundan kısa süre sonra ölmüştü. Kontrol etmek için şahsen Galiç'e gittim. Ayrıca Çar'ın hizmetindekilerde olduğu bilinen bir doğum lekesi de vardı. Layatella öyle gözüküyordu ama saltanatı kısa sürdü. Lehlere yardımları karşılığı ülke topraklarından bir kısmını vaat etmişti. Ama sözünde durmayınca onlar da Cizvitlerle beraber Çar'ı isyancı boyarların eline bıraktılar. Ölümü korkunç oldu. Sen nasıl kurtuldun? Dimitri suikastı önceden öğrenmişti. Beni krala bir mektup iletmem için Varşova'ya yolladı.
Geri döndüğünde ölmüş işte ve haç varmış. O zaman da bir gezginsin. Zor günler için sakladığım biraz para ve Çar Dimitri'nin hacı var. İşte bu. İşte bu abi. Hadi yaylan, hadi hadi, teşekkür etme hadi. Öl. Pardon, öl ne lan? Yardımcı oldu bize. Yanlış, yanlış kelime, yanlış kelime. Ölme. Rezalet bir skill düzenim var. Rezalet yani. Çeviklik vereyim bari. Aa, zeka vereydim keşke. Erken safhalarda zekaya verin. Çeviklik sonra basarsınız ya. Önemli olan askerleriniz çünkü. Kumandan Yuri Buyvonov. Novgorod'un lorduymuş. Novgorod. Gidelim moruk Novgorod'a. Oo. Yuri Buynosov. Yuri Buynosov. Aha bu lan. Hocam. Nereye gittin? Lan kayboldu adam. Kumandan. Oğlum bir durun ya. Aradan ben nasıl bulayım onu? Allah Allah, yine savaş çıktı. Kumandan Yuri Buynosov. Heh, buldum. Size Evangelik Gerasim'in içten saygılarını iletmek için geldim. Eh, kim ola ki bu Gerasim? Adını ilk defa duyuyorum. Sessiz ol habis herif. Ben Dimitri falan tanımam. Doğrudur. Babam o düzenbaz sahte Dimitri'yi desteklemiş olabilir ama zaten kafası pek çalışmazdı. Bunun için de ailemiz yeterince acı çekti. Geçmişi kurcalamayı bırak, defol buradan. Bakıyorum zekan da dilinde kıvrak. Senin gibi adamlara ihtiyacım var. Hatta şu anda sana emanet edebilirim. Hassas bir mesele var. İsveç kralının yeğeni Eleanor. Burada Novgorod'da misafirimiz. İşte görevin. Prenses Allenstein'a. Ne alaka lan? Çok garip. Ben de bir şey bekliyordum. Misafirimiz derken esiri mi acaba? Gidelim bakalım. Valim, kızı verin. Yok. Alina mı? Eleana mıydı? Bu muydu? Yok. Han'a mı gideyim? Han'da mı takılıyor? Nerede oğlum bu kadın? Novgorod'da misafirimiz. İşte görevim. Prensesi Allenstein'e Kral Gustav'a kadar refakat et. Tamam. Seviye atladım bu arada. Seviye atlayıp zekaya vereceğim bir tuş. Zeka önemli. Cerrahlık vereyim. Bir, iki tane. Bir tane de yara bakımı. Ya da Abi çok kötüyüz şu an. Yoldaşlar aşırı önemli bu oyunda. Artık her şehre gittiğimde şeylere bakacağım abi. Hanlara bakacağım. Hasta olduk. Gut'tan. Geçmesini bekleyelim. Geçebilir mi? Efendim geçsin. Ya oğlum ölmesin askerlerim işte ya. Bu oyunun en sıkıntılı şeyi bu arkadaşlar. Ölüyorsunuz. Ben nasıl alacağım kızı abi? Novgorod'da misafirimiz dedin. Tamam. Grubumda mı lan şu an? Eleanor'u Novgorod'dan alıp Carl Gustav'a getirmeni istedi. Tamam oğlum Novgorod'dayım. Bağırtma bağırtma. Ya amına Allah Allah. Novgorod'dayım oğlum. Ver kızı. Ver kızı. Gidelim. Hancı'ya mı sorayım yani? Hancı? Yo, hancı da susuyor. Vali? Kızı veriniz. Lan oğlum. Şehir meydanı. Yo. Nişancı. Misafir derken şey misafir mi? Bir dakika. Kaleyi keşfe çık. Zindanda mı acaba? Ya büyük ihtimal öyledir zaten de. Kale niye kapalı? Kale kuşatılıyor mu yoksa? Ay şapele bak. Şapel mi artık? Ne deniyor buna bilmiyorum. Yani kilise bilemedim. İçeride kim var? Ha, o şekil. Yanlış yaptım. Abi parayı verdim, kız almayı unuttum. Şimdi bir kez daha para vereceğim. Çok zeki bir adamsın. Gerçekten. Şimdi bir kez daha para vereceğiz herhalde. Kitli mi lan? Kitli. E abi şu anda ben yanımda mı o? Oğlum galiba görevi bug'a soktum ya. Allenstein'e doğru ilerlesek mi şöyle yalandan? Aa, Eleanor gelmiş zaten. Tamam tamam almışız. Dinle beni. Ömer, sana bir şey söylemeliyim. Konuşacak zamanım yok. Dinliyorum. Moskova Çarı'nı ve hatta İsveç kralını. Sana benim gerçekte kim olduğumu söylemedi mi? Kimsin sen? Boyar Nikita Odayevski'nin tek kızıyım. Karl'ın isteğiyle zorla evlendiriyorum. Zorla evlendiriliyorum. Zorla. Yok öyle.
Neyse devam ya. Bildiğim açlıktan kıvranıyor. Oğlum oğlum misafirimiz var. Misafiri aç bırakamayız. Hurma murma al her şeyi ya. Yani zengin bir lady taşıyoruz şu an yani. Açlık falan öyle şeyler olmaz. Carl Gustav nerede? Allenstein'da yok. Allenstein Han'a gidelim. Ne var ne yok. Yolcu. Bir Fransız arıyorum. Smolensk'teymiş, tamam. Kral gelmiyor. Carl Gustav şeyde mi acaba? Hiçbir Lord kalesinde değil. Büyük ihtimal Carl Gustav kale kuşatıyordur. Bakalım. Vilna kuşatılmıyor. Lublin, Minsk, Slutsk. Oğlum ne iş? Ne iş? Bir şey yapmıyorsunuz. Devriye geziyor. Gezme gel. Heh. Carl Gustav nerede bilmiyorum. Şansıma tüküreyim ya. Bu nerede bilmiyorum ne demek biliyor musunuz? Esir düştü demek. Yani abi çok şanssız bir olay ama ya. Gerçekten hiç sevmiyorum. Bu oyunda bu mantığı hiç sevmiyorum. Yani adama gideceğim, adam esir alınmış ya. Neyse yapacak bir şey yok dostlar. Gidelim pazar. O zamana kadar bari kendime silah çekeyim. Hanlara gidelim. Fide simsarı, yolcu, teberci bu neymiş? O Mamayı yoldaş değil. Onu da almadım. Mamayı Karagöz hikayesinin önemli askerlerinden birisi. Önemli adamlarından. Poltova'ya gitmiş miydik? Poltova. Paralı silahşör. Alayım. Birlik limitimiz dolmadı. Güzel. O kadar çok hastalık geçirdik yani askerler sürekli ölüyor. Ondan birlik limitimiz hala iyi. Çerkasi. Bunları almayın abi. Gereksiz işler. İyi pala. Kesmez. Han. Neden hiç yoldaş yok? Bir bug falan mı oldu? Hiç yoldaş yok. Anlayamadım. Şunları satalım. Yer kaplıyor. Hurmayı da sat. Sosis al. Balık alma. 81 çok pahalı. Han'da silahşör var bir tek. Fidye simsarı. Biraz bekleyeyim. Tamam çıkayım. Takip etme. Takip etme, yakalayamazsın çünkü. Kılburun'a gideceğim buradan. Dümdüz. Han'a gideyim. Hafif süvari yolcu.
Allah Allah. Neden kimse yok? Bunları almayacağım. Bana horozlu karabine lazım. Git kanka. Uzaklaş. Hadi yaylan. Ha, işte bu. Mükemmel. Mükemmel. Aradım silah. Biri buydu. Kılıç. Han'a gitmeyi unuttuk. Han'a da gidelim. Kardeşim bu yoldaşlar nerede bu? Nerede bu adamlar ya? Ya silahşörden bak. Oğlum istesem silahşör gelmez ha. Yemin ederim istesem gelmez. İyi fitilli. Alma bunu. Bar kalesi git. Fitilli tüfek. Kaman içede bence hem tüfek hem tüfeğim Kaman içede hem de yoldaş Kaman içede. Bak bir tane yoldaş bir tane de tüfek bulacağım. Çok bir dakika önce şunu al. Tüfek çıkmadı. Aradım tüfek çıkmadı. Han'da yoldaş var mı? Kaç kişisiniz kardeşim? 3. Gel. Yeter, bu nedir ya? Bu nedir be arkadaş? Oo, şu an kendimi de çok saçma bir yere sokmuşum. Burası full leh bölgesi. Dikkatli bir şekilde çıkarsam. Karl Bey geldiniz mi? Carl Gustav. Carl Gustav yok. Ama şu adamların tiplere baksana, çok iyi değil mi ya? Allah. İsveçlilerin bu oyundaki şekline hayranım. Carl Gustav nerede bilmiyorum. Evet, video kaç dakika bitireyim bari ya. Carl Gustav yok dostlar. Carl Gustav kayıp. Königsberg'deki Han'a da gidelim en son. Fatıma. Yani ne boka yarıyorsun? Necisin? Yağmacı mı? Hiçbir işi yok mesela. Hiçbir alakası yok. Bunu atarız sonradan. Hiçbir olay yok. Allenstein'a da gidelim. Han'a gidelim. Allenstein da boş. Peki dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün bu videoluk bu kadar olsun. Ben birkaç han daha gezerim. Carl Gustav Reis isyan yok. Esir düşük şu anda. Esir düştüğü için hiçbir yerde yok. Esaretten kurtulunca ben videoyu başlatırım. Balıklara bak lan. Neyse üstünde gezek. Evet. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.